Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bugün Kabe'deyiz. Kabe'nin önündeyiz. Kabe'yi daha önce gündüz tavaf etmiştik gruplarımızla, kafilelerimizle. Şimdi akşam vakitlerinde, şöyle akşam serininde Kabe'ye geldik. Size gündüzü göstermiştik. Akşam da o Kabe'deki atmosferi, dünyanın merkezindeki atmosferi sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Şimdi Kabe'ye doğru ilerleyelim.
Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.
Biz Köln'den geliyoruz.
Daha önce Umre yapmış.
Hiç gelmedim ömrü hayatımda, şimdi geleyim.
İlk kez mi geliyorsunuz?
İlkin. Cenab-ı Allah kısmet etti beni.
Şimdiye kadar hiç hayal etmiş miydiniz Kabe'yi görmeyi?
Oho, hep Kabe'deyim.
Maşallah.
Kendi kendime.
Nereden geliyorsun Yusuf?
Köln Weinfechten.
Umre'desin. Duyguların nedir?
Kabe göreceğim. Dünyanın en hayırlı yerine görüyorum yani. Çok duygularım var.
Çok şey karıştı, birbirine girdi. Yani hem üzüntü hem sevinç hepsi birbirine karıştı. Ama buraya geldiğim için çok mutluyum.
Ne güzel yakışmış örtün üstüne, örtün kefen olsun benim üstüme. Nasıl dayanayım ben hasretine, hasretin canımı yakıyor Kabe.
Tavaf alanına doğru ilerlerken yanımda da Yusuf Hocam var. Köln 2 kafilesinin kafile başkanı Yusuf Hocam var. Şimdi Köln 2 kafilesinde de genç umreciler yoğunlukta. Gençlerin Umre'ye yönelik ilgileri ne soracağız Avrupa'dan gelen gençlerin. Şimdi Yusuf Hocam, tavaf alanına doğru ilerliyoruz. Çok da zamanımız yok. Tabii sizin kafilenizde de genç umrecilerimiz yoğunlukta. Gençlerin bu ilgisi hakkında neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bizim kafilenin aşağı yukarı %70'i genç. Özellikle yani benim kendi Köln kafilesinin Neuwied şubesinden gelenler mesela 50 kişi. 50 kişinin 40 tanesi bugün yaşları 15 ile 30 yaş arası. Genel kafilemizin gençlerin yaş ortalaması da bu. Yani Avrupa'dan gelenlerin bakıyoruz yine aynı hakeza %70 diyelim, hatta üstünde yaş ortalamamız bu. Elhamdülillah bunu gördükçe biz gurur duyuyoruz. Bu hususta da teşkilatımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Ya akıyor Kabe.
Umre'deyiz, Allah'ın evindeyiz, dünyanın merkezindeyiz. Ya o kadar çok sayabileceğimiz sıfatlar var ki burayla ilgili. Neler söyleyeceksiniz? Duygularınız nedir?
Vallahi duygular anlatılmaz. Gerçekten buraya geliş kadar da hiç insanların aklından geçirdiği gibi değil. Çok çok farklı. Yani çok klişe olacak ama gelip yaşamak lazım. Sadece görmeyle değil, yaşamak lazım. Ben ilk kez geldim ve de bu kadar geç kaldığıma pişmanım. Yaşım 45. Keşke daha önceden olsaydı bunlar.
Şimdi Almanya'daki genç hocalarımızdan Ensar hocamızla birlikteyiz. O da Köln 2 kafilesinin grup başkanlarından. Hocam şu anda Kabe'deyiz. Arkamızda Allah'ın evi var. O kadar kutlu bir mekandayız ki. Tabii duyguların da anlatılmasının zorlaştığı noktalardayız. Tabii genç umreciler yoğunlukta. Avrupa'da siz bu gençlerimizin Umre'ye yönelik ilgilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben de bir gençlerden olarak şunu söylüyorum. İlk umremi 10 sene evvel yapsaydım son 10 senemin gidişatı çok daha farklı olurdu. Yani Kabe'nin resmini herkes biliyor. Videolarda görüyoruz ama buraya gelmek çok daha farklı bir şey. Buraya gelen bütün umrecilerimiz, özellikle genç kardeşlerimiz buyuruyorlar ki, diyorlar ki yani Kabe'yi gördüğüm andan itibaren kalbime namaz hevesi geldi. Tesettüre bürünmemiş ablalarımız birden kalbime, yani hangi eksikliğim varsa orada bana buna ikram ediliyor. Çünkü burada duyufullah. Biz burada Allah'ın misafirleriyiz. Boş kalplerle geliyoruz ve burada Allah bizi doyuruyor. Hangi sıkıntımız varsa, hangi derdimiz varsa işte burası bunun mekanıdır. Burada Allah-u Teala bizleri inşallah rahmetiyle, bereketiyle ve nusretiyle doyuruyor, elhamdülillah dolduruyor.
Başım açık yalın ayak, düştüm Kabe yollarına. Günahım ağlayarak düştüm Kabe yollarına. Dost Vedalaşıp nice sarp dağları aşıp Halilullah'a ulaşıp düştüm Kabe yollarına.
Tavafta İslam Toplumu Milli Görüş kafileleriyle beraber bize tavaf yapıyoruz. Şimdi yanımızda da Güney Fransa kafilesi var ve Güney Fransa kafilesinin genç kafile başkanı Ümit Hocam yanımızda. Hocam öncelikle Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Rabbim tüm ümmeti Muhammed'in yapmış olduğu umrelerini kabul eylesin inşallah.
Çok özel bir andayız, tavaftayız. Neler söyleyeceksiniz?
Allah'a hamdolsun. Tabi heyecanlıyız ve çok mutluyuz. Neden? Allah'a hamdolsun teşkilatımız yarım asırlık tecrübeyle ümmeti Muhammed'e, insanlara burada hizmet veriyor. Bizler de Güney Fransa bölgesi olarak bölgemizin kurulduğu günden bu yana ilk defa bir kafile adı altında kardeşlerimize, 36 tane kardeşimizle buraya bugün geldik. Umrelerimizi tamamladık Allah'a hamdolsun. Şimdi ise toplu tavaftayız kardeşlerimizle ve hamdolsun mutluyuz. Allah'a hamdolsun kardeşlerimizin heyecanına ortak oluyoruz ve buradaki ümmet şuurunu görüyoruz ve tüm ümmeti Muhammed'e şuur nasip etmesi için, birlik, beraberlik nasip etmesi için Rabbimize burada niyazda bulunuyoruz.
Beytullah'ı görem diye, taşına yüz sürem diye, yoluna can verem diye, düştüm Kabe yolları.
Şimdi yanımızda Güney Fransa kafilesinin genç umrecileri var. Onların duygularını öğreneceğiz. İsminiz nedir?
İlayda.
Peki ilk kez Umre'ye geliyorsun. Duyguların nedir? Kabe'yi gördün, Allah'ın evindesin.
Çok güzel, çok güzel bir şey. Bence herkes gelmeli. Çok güzel bir şey.
Senin ismin ne?
Şeyma.
Şeyma, sen de Güney Fransa'dasın.
Evet.
Peki senin duyguların ne? Şu anda Kabe'desin. Kabe'de tavaf yapıyorsun. Belki senin yaşındaki herkese de nasip olmayan bir şey. Neler hissediyorsun?
Ana sınıfında hep videolara bakıyorduk Kabe'nin. Hiç buradaki videonunkine alakası yok. Daha güzel buradan. Daha böyle netçe görüyoruz ve dokunmak istiyorum. Daha dokunmadım.
Rabia, sen neler hissediyorsun? Bir defa yaşını da sorayım da diğer arkadaşların yaşını sormadım. Kaç yaşındasın?
12.
12 yaşında geldin Umre'ye. Herkese nasip olmayan gerçekten bir... Bazıları çok yaşlı olup da burayı isteyip de gelemiyor. Neler hissediyorsun?
İyi hissediyorum yani, güzel.
Mutlusun.
Çok mutluyum.
Sen ilk Kabe'yi görünce nasıl, bir duyguları nasıldı?
Ağladım.
Evet, Güney Fransa kafilesiyle birlikte tavaftayız. Şu anda tavafın artık son şaptına girdik. Yanımızda da yine Güney Fransa kafilesinden bir umrecimiz var. Fatma teyze, kaç yaşındasın?
Efendim? 75.
İlk kez mi Umre'ye geliyorsun?
İlk kez geliyorum ama 15 sene bekledim. Yazıldım çıkmadı. Talihim yoktu. Şimdi çağırdı beni Rabbim. Başka bir diyeceğim.
Neler?
Allah da hepsini affetsin. Trabzonluyum.
Mescid-i Haram içinde ruhum kaldı, kalbim kaldı. Mescid-i Haram içinde ruhum kaldı, kalbim kaldı. Canım buraya geldi ama aklım Beytullah'ta kaldı. Canım buraya geldi ama aklım Beytullah'ta kaldı.
Bu akşam Kabe'deydik, Allah'ın evindeydik. Tavaf eden kafilelerimizle konuştuk. Çocuktan yaşlısına kadar onların o heyecanına tanıklık ettik. Gerçekten güzel görüntülerdi. Biz de tavaflarına eşlik etmiş olduk. Allah kabul etsin, biz de tavafımızı tamamlayarak bu akşamı tamamlamış olduk. Evet, akşamı Kabe'de tamamladık. İnşallah yarın Mekke'deki ziyaretlerimiz yine kaldığı yerden devam edecek. Şimdi otelimize gidiyoruz. İnşallah yarınki ziyaret için hazırlıklara başlıyoruz.